Burası senin...
Mahallem. Benim evim.
Nereye gidiyorsun ya? Bir dakika.
Selamünaleyküm.
Kartal.
Yerimiz var. Sen de gel.
Bana bir taksi bulabilir misin lütfen?
Bulayım. Bulayım da ne yapacaksın taksiyi?
E, uçak kaçtı artık yani, bir otelde kalır. Otelde kalamam. Yeşim'e giderim belki, bilmiyorum.
Yani baban seni otelde hemen bulur. Ama en yakın arkadaşının evinde bulamaz. Öyle mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Bizim de bir çevremiz var Bahar Hanım. Evinizi bulduğuma şaşırmadınız da Yeşim'in kim olduğunu bildiğime mi şaşırdınız?
Babandan aşağı kalmam diyorsun yani.
Paşa, baban bizi dörde katlar. Sen ne yapacaksın, ne edeceksin hepsini bilir. Neden? Çünkü seni tanıyor.
Ne yapayım yani? Ne öneriyorsun bana?
Senden beklenmeyeni yap. Bana gel.